Ben size yapıyı açıklayayım. Sayın Jose Mourinho'ya ben yönetimin yerinde olsam benim açıkladığım yapıyı aynı şekilde İngilizce yazıp daha sonra odasının altından bir kağıda göndermeleri çok daha geçerli olur. Bunu yönetimin kendisi yaparsa eğer hiç olmazsa yapının kendi nezdinde ne kadar saçma sapan bir şey olduğunu anlar. Üç büyükler arasında oynanan maçlarda Fenerbahçe'nin kaç puanı var? Bir puanı var. Fenerbahçe Beşiktaş'ı iki maçta kaybetti. Fenerbahçe Galatasaray'ı kaybetti. Fenerbahçe Galatasaray'la berabere kaldı. Galatasaray'ın 7 puanı, Beşiktaş'ın 9 puanı var oynadığı maçlarda. Ligin ilk 6 sırasında hangi takımlar var? Galatasaray var, Beşiktaş var, Başakşehir var, Samsun var, Fenerbahçe var, Eyüp var. Peki bu ilk 6 sıradaki takımların birbiriyle oynadığı maçlarda ne tür bir yapı var? Ben şimdi size onu anlatayım. Galatasaray yapıdan 20 puan çıkarmış, Beşiktaş yapıdan 20 puan çıkarmış, Başakşehir yapıdan 11 puan çıkarmış. Samsun, yani Galatasaray Beşiktaş'tan sonra Başakşehir ve Samsun da devreye girmiş. Onlar da yapının içerisinde 9 puan çıkarmış. Fenerbahçe kaç puan çıkarmış? 7 puan çıkarmış. 19 takımlı ligde ilk altın içerisinde beraber oynadıkları maçlarda meşhur yapı işte bu. Bu yapı